İşte konum olmuyor. Konum benim oraya. Ama fabrikada senin alacağın ürünler orada. İstersen buraya gel bir çay içelim. Sonra Mahmut yoluna çıkacaksın abi. Ben şimdi sana konumu atacağım. Konumu at. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Mesela şey yapıyorlar. Bu çesenler var ya. Tavandaki çesenler var ya. Bak şimdi aşağıda gör. Bagajda mesela plastik yapıyor. Biz şuraya kadar attık. 5. kattan attık. Kırılırsa bu tripoddur. O tripodun orada burada var. Gördün bak mesela bu arabanın ön tarafı nasıl ya? Bunun içine kapalı sokacağım. Kamalar var. Kamayı buraya koyduğunda içindeki kuru malzeme salıyor kendini. Orijinal. Şimdi bu arabayı karşıdan bakınca ne olduğunu görmüyorsun değil mi? Ama gerçeği bu. Levent abi de geleceğim dedi. Çağırmadım onu. Dedim günü yok. İyi abi gel. Çağırdı ama çay iç. Gelelim dedi. Abi su iç. Tamam. Ya farklı içmesin abi. Bir yer yok. Tamam. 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 Klasik araçlarda genellikle toplayaraktan biz bu ürünleri gördük. Yani bunlara daha çok merakımız vardı. Hem üretip hem toplamak istedik. Bu ürünlere sahip olduk. Şu an zaten Türkiye'de 3 veya 4 kişiyizdir. Yani çok aman aman yapan bir çevremiz yok. Şu an taleplere yetişemiyoruz. Yani çok taleplerimiz var. Genellikle Ege bölgesi, hani otel bölümleri, film çekim stüdyoları olsun, fotoğraf çekim stüdyoları olsun. Bunlarda çok talep alıyoruz ve biraz yoğunluk, bayağı bir talebimiz var.
Aşama aşama herkese yetişmeye çalışıyoruz. Şimdi araçlarımız komple araç sistemine döndüğümüzde fiberglass araçlarımız yaklaşık komple araçlarda bir ay sürüyor. Bir ay boyunca bu araç üzerine sıfırdan, hani hiç dışarıdan bir ekten olmadan kendimiz üretiyoruz. Bütün parçaları da kendimiz üretiyoruz. Koltuk olsun, hani kapılar, camlarımız, farlarımız, stoplarımız hepsi kendi imalatımız. Dış ürün almamaya dikkat ediyoruz. Genellikle taktığımız parçaların hepsi orijinal. Araçların birebir kendi parçalarıdır. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Tabii araçlarımız komple olup artı bir de ön kısmından ve arka bagaj kısmından koltuk üretiyoruz. Yani aracın ön kaputunu kaldırdığımızda koltuk yapıyoruz. Yan tabela yapıyoruz. Arka oturma grubu yapıyoruz. Yani müşteri isteğine göre aracın istediği bölgesinden kesip birebir orijinal boyutunda gene tekrardan bozmadan araçları tekrardan üretim ve satışa sunuyoruz. Özel üretim isteyen çok oldu. Özel üretim de yapıyoruz. Aracı kendine öz isteyenler oldu. Genellikle gene dediğim gibi otel kısımları, hani fotoğraf çekim stüdyoları genellikle bu bölgeler istiyor. Galericilerimiz çok istiyor. Traktör gruplarımızdan traktörlerimiz var. Araçların bulunmayan parçalarını sıfırdan üretim ve tedarik yapmaya çalışıyoruz. Bulunmayan parçaları da biz kendimiz üretiyoruz. Her şey bize ait. Kaporta bölümü, boya bölümü, her şey bize ait. Döşeme bölümü bize ait. Yani araç buraya üretime başlayıp üretim bitene kadar bizden çıkıyor. Canım şu an yurt dışı talep olasılığını açtık. Yurt dışına da taleplerimiz var. Bayağı bir ürün gönderdik. Yani yurt dışı taleplerimiz Türkiye'den daha fazla. Çünkü Amerika'nın olduğu bölgeler zaten bu araçların üretildiği bölgeler. Genellikle Amerikan ve klasik araç üretiyoruz zaten. Şu an 3 siparişim var. Amerika'dan bir Dubai'miz var, Miami'miz var ve Bulgaristan'la sınır kapımız olan Yunanistan'dan 3 sipariş daha aldık. Genellikle yurt dışı ürünlerimiz daha iyi gidiyor Türkiye'ye nazaran. Yani şu an yetişemiyoruz desem yeri var.